<laughs> Santrasen iyidir.
Let's give it to them, boys. Throwing flashbang.
Dark mı? Tünel mi?
Lower şey boş, long boş.
Hepsi tünel. Hepsi
Aynen. Aynen.
Orospu çocuğu. Nasıl bulamıyor?
Yapma İsmet. Short dönebilirler.
Var var. Var lower. Tünel de var. İki tünel var.
Oğlum tünel var.
Mid geliyor.
Bak.
Mid geliyor. Short. Lower'a gidiyor.
Lower var, lower.
Nice.
Tünel gelemedim. Lower'a döndü.
Rampada rampada, sessiz rampada.
Hilmi abi sen B'ye baksana.
B'deyim, tünele bakıyorum ben.
Mid açılabilir abi. Biri tünel baksın, biri mid baksın. Nice.
Tamam, tüneli alıyorum ben, bakıyorum. Bomba düştü tünele.
Bomba B'de. Tamam, bir tane sonuçta mid'teydi. Mid gelebilir, dikkat.
Lower olabilir. T-base olabilir.
Böyle ve mid'de. Mid'e dikkat.
Short.
Bomba bizde, sikerim onu ya.
Bir can kaldı.
Bir de. Geliyor.
Tetiğe mi atladı o? Mecnun sikerim.
Ya abi ibne ya, hayatsız gibi rushlıyor ya.
Nerede o?
CT'de.
A site'da. City atlayabilir.
Gelmez o daha. Sevilecek.
Aynen, AWP sevilir ya.
O da AWP seviyor.
Aptala bak.
Hilmi abi kaç kaç, 15 saniye var.
Geldi valla.
Kaç, 10 saniye var.
Hilmi abi gitme. Hilmi abi gitme.
Pikleme pikleme.
Hilmi abi Allah'ım ya.
Helal lan.
Kahkaha attım amına koyayım.
Ya şu an aklı beynim çıktı, yemin ediyorum var ya, zorluyor şu anda beynim. <laughs> Böyle oyun mu olur oğlum? Kapatırım ben lan oyunu.
Hilmi abi Memati misin amına koyayım? 10 saniye kalmış adam üstüne başlasın sniper'la ya.
Yıldım ya, yıldım ya. Yemin ediyorum yıldım ya.
<laughs>